Bu akşam güçlü kadrosuyla kalplere dokunacak bir dizi başlıyor Kanal D ekranlarında. Annem Ankara. Gerçek bir hayat hikayesi. Başrollerde yıllar sonra ekrana dönen iki ünlü isim Bergüzar Korel ve Mehmet Günsür var.
Bir kadın, dört adam. Annemin hikayesi bu.
Harika bir kadın işi geliyor.
Biz de çok heyecanlıyız. Buluşmak için sabırsızlanıyoruz.
Hikayesiyle yüreklere dokunacak.
Hep sen mi yandın, ben de gülemedim.
Senaryoyu elimizden bırakamadık. Çok sürükleyici. Hikayeyi o kadar güzel anlatıyor ki hepimizin kalbine bir yerden dokunuyor.
Duygusal bir insan değilim çok ama çok duygulandım.
Kah duygulandıracak.
Sen bize ne zaman babalık yaptın da şimdi bana hatırlatıyorsun?
Ne?
Evet, acı var ama onun yanında umut bolca var.
Utanç bize kimden miras kalmıştı? Annemden mi? Yoksa babamdan mı?
Aile gibi hissetti.
Aşk var.
Takmış yosmasını koluna, İstanbul'a götürmüş, babasıyla tanıştı.
Annem Ankara için geri sayım başladı.
Çok sürprizlerle dolu senaryo. Ne olacağını hiçbir zaman kestiremiyoruz.
Gülüyoruz, <laughs> gözlerimiz doluyor. Bence samimiyet var en çok bu işte.
Kimseye evlat olamamış bir baba, üç çocuğuna bakabilmek için erkenden emekli olan bir annenin hikayesi.
Gerçek hayat hikayesi. O yüzden de her şey son derece gerçek.
Senaristin gerçek hayat hikayesi Annem Ankara, tek başına bir annenin hayat savaşını gözler önüne serecek.
Bergüzar Korel'le Mehmet Günsür'ün başrollerini paylaştığı dizi bin dokuz yüz doksanların Ankara'sında geçiyor.
Üç tane evladı olan ve kendi ayaklarının üzerinde durmaya çalışan umutlu bir annenin ve bir ailenin hikayesi.
Etkileyici anlatımı ve iddialı kadrosuyla Annem Ankara yarım saat sonra saat yirmide Kanal D'de.
Denizi yoktu, boğazı yoktu ama benim annem Ankara'ydı.